Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a YouTube'a video nasıl indireceğinizi, nasıl koyacağınızı onu göstereceğim. Arkadaşlar hemen YouTube'umuza giriyoruz. Saat ee, on sekiz elli üç. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen burada benim videolarım var. Bu değil, bu benim videolarım. Bunu boş izlemiştim. Şimdi arkadaşlar bu bir, iki, üç benim. Arkadaşlar bunu izlemedim mi? Boş verin. Abone kazandırıyoruz. Kazanma garanti. Hmm. Tamam, boş verin. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şu sağ tarafta bir yükle yazıyor. Görüyorsunuz. Yükleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yükleye tıkladık. İlk önce Allah diyeyim. Bir dakika. Şunu kapatabilirsem. Şimdi arkadaşlar şu yüklenecek dosyayı seçin diyor. Buraya tıkladığınızda atıyor. İsterseniz video dosyası diye. Ben videomu çektim burada. Şu an bırakıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi atılıyor. Arkadaşlar oluyor. Görüyorsunuz yüzde bir yüklendi neredeyse. yüzde iki oldu. Arkadaşlar ben bittin dedi. Bakın şuraya mesela yazayım. Ee, Minecraft'lı duyuru yazayım. Ve e, Minecraft'lı duyuru. Okey dedim. Ben direkt atıyor zaten. Arkadaşlar bir dakika düzenlemeye geri dön diyeceğim. Ee, Egg Wars mı? Sky Wars mı? Ee, Bed Wars mı? Hangisi diyorum. Arkadaşlar şimdi değişiklikleri kaydet diyorum. Oraya gidiyor. Şimdi bu kaydedildi. Bu dolunca ee, bu bu yüzde yüz olunca e, yayınlıya tıklıyorsun burada. Sonra ben tıkladım. Sonra atıyor size arkadaşlar. Açık tutmasın, gidiyor zaten. Arkadaşlar. Hangisi yazdım oraya ben. Tamam arkadaşlar, e, izle, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.